Merhaba arkadaşlar. Bugün em, yeni bir set tanıtacağım. Kardeşim gelmedi, gıcıklık yaptı. Em, bir de ben de em, üzülmeyeyim diye yanıma Atlas'ı aldım. Burada duruyor beyefendi. Sonra bu bu serinin her setinin yanında herhalde em, bir tane oyun mobu duracakmış. Yani em, oyunda mob deniyor da em, bunlar yani siz canlı da diyebilirsiniz oyunu bilmeyenler. Em, yani, yalnız em, bu oyun gayet oynanan bir oyun. O yüzden belki de oyunu bilirsiniz arkadaşlar. Sonra detaylarına geçelim. Hoppa. Şurada bir tane ağaç var. En son detayı en sürprizi yapacağım. Aslında bir tane daha sürprizi detayımız var. Buradan arı çıkıyor arkadaşlar. Evet, ağacın içinde arı var. Kardeşim gıcıklık yaptı, gelmedi. Ben de Atlas'ı aldım. <laughs> Evet, Atlas ım, yatağın altında duruyor. Ben de yatağın yanında çekiyorum. Sonra şurada bir tane de köylümüz var. Şöyle dursun. Sonra buna ne deniyor? Demirci miydi? Alet yapımcısı mı? Ne bileyim. Bu arada köylünün ayakları oynamıyor arkadaşlar ama şu sette gördüğümüz arı adamın ayakları oynuyor. Hemen ona da bir bakalım. Hop. Şu parçayı da takalım. Da nereye takacaktık? Hay Allah'ım yarabbim. <laughs> Neyse. Yani set baya bir karışık. Birçok parçası da var. Bir de altına ben kendi Lego parçalarımla montaj yaptım. Kendi bu oyunun dünyasını oluşturacağım. Dünya deniyor bir de arkadaşlar. Dünyada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bir de oyunun anlamı maden yapmak mı? Craft ne demek yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. En başında maden anlamına gelen mine var. Sonra karakterleri de gösterelim. Burada Angry Bee'lerimiz var. Onlar da burada. Sonra burada Beekeeper diye bir şey var. Adını ben bilmiyorum. Sonraki videoda açıklayabilirim belki adını. Sonra burada oyun oynayan herkesin bileceği bir mob var. Köylü. Evet. Villager diye yazılıyor. Sheep var. Aslında bu yavru arkadaşlar. Yavruya benziyor. Yani şurada bakıp olursak. Bir de arıcının elinde kürek var. Diğer elinde de petek var. Sonra şurada bir tane arı var. Niye devrilmiş oğlum bu? Neyse. Şöyle.
Neyse. Sonra bir de burada Friendly Bee diye bir şey var. Arkadaş canlısı bee demek herhalde. Bir de şurada köylü nedense setin dışına çıkmış gözüküyor. Ee, sonra burada oyunun kendi dünyasının içinde bir yerde gözüküyor. Arıcı da şey, setin dışına çıkmış. Bu arada arıcının kanatlarını oynayabilirsiniz. Yani arıcının kanatları hareket ediyor. Ve son detay, yani set, setin sonuna geldik. Atlas ne yapıyorsun? Bir de arkasında balon var. Evet, setin son detayı ise arıların dönmesi. Evet, bu sinirli arılar dönebiliyor. Yani fen bilimleri dersinde de dönme hareketi var ya arkadaşlar, onun gibi olmuş. Yani bu sette fen bilimlerine biraz katkı sağlayabiliriz. Şu şöyle yaparsa yön değiştirir. Havuca bakıp sonra da çiçeğe bakarsa evet kafası yön değiştirir. Sonra hızlanma hareketimiz nerede? Hızlanma yok herhalde. Bir aslında kutuda hızlanma gözüküyor. Arı hızlanıyor gördüğünüz gibi. Hop. Sonra bu parça nereden düştü abi? Ha, arının üstünden düştü. Arının üstünde böyle parçalar var. Neyse arkadaşlar, bu set burada bitsin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bir de arı var.